Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Hypixel server'ındeyiz. Hypixel server'ında Skywars oynayacağız arkadaşlar. Skywars'ta size efsane bir bug ya da yani ne bileyim sizin anlayacağınız bir türde bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok ama e, size eğlendirebilecek ve birçok arkadaşın ihtiyacına yarayacak bir konum var. Arkadaşlar konum burada geçiyor. Hypixel'de nasıl hile açılır ban yemeden. Şimdi arkadaşlar taba iyice odaklanın. Tabın en üstünde şu kod yönünü yazan arkadaşın oraya odaklanın. Şimdi e, tam cage'e soktuğunda e, oraya bir yazı gelecek. Bakın arkadaşlar kırmızı bir şey gelecek. Bakıyoruz Miner Z altmış dokuz R S. Arkadaşlar şu an gördüğünüz o kişi moderatör. Yani şu an moderatör hileleri görebiliyor. Herkesi görebiliyor şu an. Çünkü moderatör oyunda arkadaşlar. Ee, bunu kanıt olmayan, yani senin kanıtın yok nereden biliyorsun? Belki o moderatör olmayabilir arkadaşlar için. Bundan sonra bir part daha gireceğim ve sizlere bir şeyin daha fark ettim arkadaşlar. O gördüğünüz mesela kaf ay, ismimizin yanında ka-, ismimizin solunda arkadaşlar bana göre kafamız yazıyor. Ölür müsün abi, teşekkür ederim. E, gördüğünüz üzere ismimizin sol kısmında, hemen sol kısmında, e, kafamız yazıyor abi. Bu kafamızda da adamların, bütün moderatörlerin skin'i aynı. Hypixel'in yöneticilerinin farklı olabilir ama bu bütün moderatörlerin skin'i aynı. İkinci bir yer daha gireceğim arkadaşlar. Sadece kafasına odaklanın ve, e, geri sarıp adamın, yani şu an gösterdiğim adamın kafasına da bakın. Çünkü arkadaşlar cidden yalan söylemiyorum. Benim arkadaşım bir tane video çekecekti bununla ilgili. E, inandıramadım. Yani inandıramadım değil de e, gerçek sanmadı yani, ne bileyim. Şöyle. Evet. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Işıl ışıl parlıyorsunuz bey hanımefendi. Bu arkadaş gelecekti, ondan çok büyük emindim zaten. Şuraya doğru kaçalım. Yiyelim Gapple'ı. Bu arkadaş da yürek yemiş. Kestik abi. Arkadaşın yalnız seti çok kötü olmasaydı bizi çok rahat bir şekilde kesebilirdi yani orada. Bu arada şu an bayağı iyi gidiyoruz yani. yedi tane Ender Pearl'ümüz var. Bu bizim için bayağı iyi. Ama ne yazık ki Sharp bir Sword'umuz yok. Bu bizim için bayağı bir kötü olacaktır. Şu an full dia set ol-, olduk. Ve altı tane Gapple'ımız var. His iksirimiz, Regeneration'ımız, Love'ımız. Her şey güzel stoğumuzda bulunuyor efendim. Gelmeyin, kaçırım, kaçırmayın bu kampanyayı diyoruz.
Ve bye bye kardeşim, bye bye. G G arkadaşlar, kazandık. Bir arka portal. dört kill almışız. Bayağı iyi oynamışız bayağı. Hatta şu Ender Pearl'lerimizi atalım. Zenginliğin gözü kör olsun. Neyse e, hemen bir el daha girelim arkadaşlar şöyle sizin için. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Orada ufak bir sorun çıktı yani. İlk eli kazanmıştık bildiğiniz üzere. Arkadaşlar hemen tava basıyorum şöyle gördüğünüz üzere. Evet şu an R Z, e, R Z Z iki bin iki diye bir tane arkadaş. Gördüğünüz gibi skin aynı. Skin aynı. Önce oradakine de bakabilirsiniz. Skin aynı abi. Onlar kesinlikle moderatör ve o moderatörler sürekli odada oluyor. Bu yüzden bana açmayın. Bu arada e, ben birisini report etmişim. Hypixel de bana teşekkür ediyor report ettiğin için. O kişi e, ban yani hile açtığı için illegal bir şekilde oyun kazanmaya çalıştığı için banlandı yazıyor arkadaşlar orada. Yani Hypixel'in yöneticilerini e, falan çok seviyorum. Ama tek bir kötü yanı var arkadaşlar. Avrupa'ya e, nedense yani Avrupa'ya demişim, İstanbul'a sunucu açmıyorlar. İstanbul'a da sunucu açmadıkları için böyle oluyor. Ne oldu? <laughs> Ya. E, gördüğünüz gibi İstanbul'a da sunucu açmadıkları için böyle oluyor arkadaşlar. Böyle olduğu için de insanlar böyle e, lag'dan oynamak istemiyorlar ama Amerika'da oturan arkadaşların pingi burada çok iyi oynuyor ve herkes bu serverda oluyor. E, bu arada genellikle Hypixel'deki bazı oyunculara bot diyorlar. Çünkü arkadaşlar bence de bot olabilir. Çünkü Minecraft'ta yani şeyin Hypixel server'ın ortalama yirmi yedi bin kişisi falan oluyor. Bu arada adamı sağ sol yaparak öldürdük. E, perklerden gelen on yedi saniye regenimiz var arkadaşlar şu an. Ay on yedi ne abi? on saniye regenimiz var. Şöyle tutayım. E, şu an sekiz buçuk kalbimiz. Oha, adam çıldırdı herhalde. Arkadaşlar benim burada durmam gerekiyor. E, niye diye soracak arkadaşlar olduğu için. Ortadaki adam çok güçlü ve bize her an yenebilir durumda. Ve şu an abi adam fantazi yapıyor herhalde. Şu an izliyoruz. Bu arada arkadan ses geldiyse kusura bakmayın. Abi neyse ben salağım. Arkadaşlar az önce ne yaptım biliyor musun? Dördüncü slotta normalde benim yay olduğu için yaya böyle e, çektim böyle. Adam ne yapıyor abi? Dört kişi kalmış. Bayağı kişi kalmış ya. Bu adam zaten oyunu kazandı. Biz aşağı düşüremezsek. Ve şu an bizi görürse yandık. yirmi beş saniye var chestlerin yenilenmesine. Ancak öyle bir şekilde kazanabiliriz bu arkadaşa karşı. Çünkü bana bol bol yumurta ve e, set lazım abi.
Bu arkadaş herhalde bir YouTuber falan olabilir. Attın geldi mi? Bak öldüm. Ah öldüm arkadaşlar. Ölüyorum. Neyse. Ah be yemedi ya. O ikinci kartopu yatmasaydı arkadaşlar ben şey yapardım. Orada e, ben orada efsane bir taktik denedim şu an. Orada gördüğünüz üzere. Düştü ama Ender Pearl attı. E, taba bakmanızı istiyorum şu an. Tekrardan. Ne abi? Z Draki. Gördüğünüz gibi skin aynı. Bu arada e, böyle Türk moderatörler de gelebiliyor. Ben slash M S G e, slash F M S G herhalde. Burada ne bilmiyorum da slash F M S G mi ne? Burada tam bilmiyorum. O komutta yaz, yazabiliyorsunuz arkadaşlar. E, ben Türk arkadaşı e, Türktü. E, sen moderatör müsün diye bayağı bir konuştuk yani. E, beni guild'ine aldı. E, sonrasında bilmiyorum. Bir arkadaşı herhalde e, guild'inden atmış abi. Ne güzel ben video konusu bulurdum arkadaşlar. Moderatörlerle guild falan yapardık. E, moderatörlerle guild'de aşırı eğlenceli şeyler falan yapardık. Onlara YouTube kanalımı belirtirdim arkadaşlar. Bayağı büyürdük ailemiz böyle. Yabancılarla, yabancılarla olurdu. Şu an setimiz çok güzel. Hile mi? Hile. Öyle be. Bas şunu. Bu arkadaşın canı bayağı azmış. Basmamıza gerek yoktu. Kestik abi. Oha adam bayağı item verdi yani bize. Eyvallah. Bu arada envanteri böyle görmek istemiyorum. Ben de o yüzden hepsini atıyorum. Midem bulanacak çünkü. Abi şöyle kaçıyorum. Ben kılıcımı atmışım çünkü. Şöyle. Kaçalım abi. Kılıçsız oynayamam abi ben bu oyunu. Ender Pearl atacak. Oo! Arkadaşlar hareketi gören var mı? Bak lütfen ya. Hypixel'de e, adam aşırı güçlüydü abi. Kılıçsız adamı aşağı düşürdüm. Efsane bir taktik yaptık. Bu arkadaş da e, çok güzel oynuyor arkadaşımız. Böyle bir sürü ok atıyor falan. Üf. Bari ok tuttursaydı daha güzel olacaktı bizim için. Selam.
Görüşmemek üzere. A, görüşmemek üzere kardeşim. Evet, şu an oyunu kazanacağız yani. Bu arkadaşlar böyle e, şey yapan şeyler. Normalde zaten kazanacaktık. Böyle kolay şeyler bizim için yani bunlar. Neyse. Bu arada onu bilerek yapmadım. Ya bilerek yapmadım abi. Bilerek yaptım böyle, öyle söylemek istedim canım. Şimdi iki bayağı iyi M L G. Dur. İki kişi kaldığına göre All Chest Tavern Reflet. Dışk. Bu arada kendim efekt veriyorum. Nasıl dışk diye. Chest nerede abi? Buralarda. Adam ya troll yapıyor ya bir şey yapıyor. Bil-, bilemiyorum artık da. Ee, pusula bulursak bizim için bayağı makbule geçecektir. Aynen öyle bulduk. İnşallah pusula yan... Ha, gördüm adamı. Çok iyi ok atıyorum değil mi? Şık tabi. Bir tanesi bile adama değmedi arkadaşlar. Ta üf, çok güzel atıyorum ha. Dur. Arkadaşlar gel, geçen gün ok atıyorum böyle. Üf yani. Gördüğünüz gibi hepsi adama değdi. Hepsi adama tuttu. Ama adam hile olduğu için değmedi yani. Öyle yoksa. Evet arkadaşlar, e, Skype'tan bir arama oldu. Bunun için kusura bakmayın. Bu arkadaşımızla şimdi ne yapalım? E, bence şöyle abi, geç şuraya sen. Geç abi şuraya. Aynen, aferin abicim sana. Şöyle seni bir kapayalım şuraya. Şöyle yapalım. Hatta şuraya bir tık yapıp, bir tık yapıp, bir tık yapıp şöyle bir koysak tamamdır. Biz gidelim şimdi arkadaşlar buradan. Adamın ölmesini bekleyelim. Ya da izleyelim adamın boğuluşunu bir güzel. Chestler yenilendi. Evet. Arkadaşlar yaşatalım mı bu adamı? Hadi yaşatalım. Ama ne yapsak şimdi? Şuna bir regen basalım. Hmm. İşkence bir troll aklımıza geliyor mu acaba? Ben bu adamın şöyle gapple yiyelim. Canım sıkıldı, bilmiyorum. Şöyle biraz yakalım. Şöyle biraz. Acı çektirelim biraz. Neyse aman be, ölsün <laughs> G G. Arkadaşlar üç oynattık. İkisini de kazanmayı bildik. Ee, inşallah bu arada bu bug size yararlı, yararlı olmamıştır. Çünkü hile açmayın abi, neyse. Hile aç açmayın abi lütfen. Bu arada e, size özel çarkıfelek açalım. Bilmiyorum ismini, çarkıfelek diyorum ben ama.
Açılıyor, evet. Oo. Oo. Aa! Evet. Çok güzel şeyler çıktı abi. Hepsi bende olan şeyler çıktı arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kapanış ekranınızdaki videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kapanış ekranı bu arada yenilendi. E, güzel mi olmuş, kötü mü olmuş diye yorumlarsanız çok fazla sevinirim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra videolar saat beş gibi gelecektir. beş gibi pusu kurmayı unutmayın. Normalde on ikideydi ama bu beşte gibi gelecek arkadaşlar. Evet. Çıkabilirsiniz videodan. Çıksanıza. Neyse ben bitiriyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.